Şehit Ömer Halisdemir'in son görüntülerini paylaşmıştık sizinle. Yine Özel Kuvvetler Karargahı'ndan bu görüntüler sayın seyirciler. Görüntülerde Semih Terzi'nin vurulması ve Ömer Halisdemir'in şehit edilme anları yer alıyor sayın seyirciler. O kritik anlara dair güvenlik kamerası görüntülerini paylaşıyoruz an itibariyle sizinle. Burası Özel Kuvvetler Karargahı'nın içi sayın seyirciler. O dakikalarda yaşanan hareketlilik yansıyor ekranlarınıza. Ve evet, şu anda karargahın dışını görmektesiniz. Ve şehit Ömer Halisdemir dışarı doğru çıkıyor. Ve Semih Terzi geliyor sayın seyirciler işte. Ve o anda evet, o kritik anları yansıyorsunuz, görüyorsunuz. Semih Terzi'ye müdahale anları şu anda da ekranlarınızda. O anlar darbenin, darbe girişiminin seyrini değiştirmişti, hatırlayacaksınız. Ömer Halisdemir'in sıktığı kurşunla darbe girişiminin seyri değişmişti. İşte o tarihi anları belgeleyen güvenlik kamerası görüntülerini paylaşıyoruz. An itibariyle ekranlarınızda ve şu anda da Semih Terzi darbeci askerler tarafından karargahın, Özel Kuvvetler Karargahı'nın içine taşınıyor. Hem içeriden hem an be an dışarıdan görüntüleri izlemektesiniz peş peşe. İlk anda ağır yaralanmıştı Semih Terzi, hatırlayacaksınız. Ve daha sonra da ambulans çağrılmıştı. Az sonra da izleyeceksiniz görüntülerde Semih Terzi ambulansa bindirilmek üzere tekrar dışarı taşınacak. O sıcak dakikaları izliyorsunuz. Ve şu anda da yine müdahale için içeri taşındığı görüntüler ekranlarınızda. Darbeci askerler orada Semih Terzi'ye ilk müdahaleyi yapıyor ve tekrar izlediğiniz gibi Özel Kuvvetler Karargahı'nın dışarı taşı, dışına taşıyorlar, e, ambulansa bindirilmek üzere. O sıcak dakikalar güvenlik kamerasınca an be an kaydedilmişti. İşte o görüntüleri paylaşıyoruz ilk kez sizlerle Özel Kuvvetler Karargahı'nda yaşanan Ömer Halisdemir tek kurşunla beylik tabancasıyla vurmuştu Semih Terzi'yi. Şu anda da ilk müdahalenin ardından ambulansa taşınma görüntülerini izliyorsunuz. Özel Kuvvetler Karargahı'nda o gece yaşanan çarpıcı anlar güvenlik kamerasıyla ekranlarınızda.
Ağır yaralı olarak Özel Kuvvetler Karargahı'ndan ambulansa aktarılan darbeci Semih Terzi yolda hayatını kaybetmişti, yolda ölmüştü, hatırlayacaksınız. İşte darbe girişiminin seyrini değiştiren o mekan, darbe girişiminin seyrini değiştiren o anlar yansıyor ekranlarınıza. Ve şu anda da yine Özel Kuvvetler Karargahı'nın dışından görüntüler yansıyor ekranlarınıza. Semih Terzi'nin ambulansa aktarılma görüntüsü yansıyor ekranlarınıza. O sıcak dakikalar on beş Temmuz akşamını on altı Temmuz'a bağlayan gece yarısı yaşanan iki sularında, gece iki sularında yaşanan gelişmeler ekranlarınızda ve on altı Temmuz sabahı ilk saatler yine karargahta görevli askerlerin organize ediliş görüntüleri yansıyor ekranlarınıza sayın seyirciler. Bunlar ilk kez yarın, yayınlanıyor. Güvenlik kameralarına yansıyan o tarihi anları paylaşıyoruz sizlerle. Ve şu anda da Zekai Aksakallı bekleniyor, karargaha ulaşması bekleniyor. İşte Zekai Aksakallı'nın intikalini görmektesiniz. Özel Kuvvetler Karargahı'na on altı Temmuz sabahı. Zekai Aksakallı önce darbe girişimine karşı koyan askerlere sarılıyor. Onlar tarafından karşılanıyor. Ardından Şehit Ömer Halisdemir'in naaşının başına gidiyor ve orada kendisini, şehidi alnından öpüyor sayın seyirciler. O görüntüler tekrar ekranlarınızda.